Evet, Aynur Hocam'dan öncesi ve sonrası derim her zaman. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, teşekkür ederim. Katkısı olan bütün danışanlarıma, takipçilerime teşekkür ediyorum. İşim bana zenginlik getiriyor. Aldım, kabul ettim. Evet. Merhaba arkadaşlar. Evet, Instagram'ı sonlandırıyorum ve buraya geçiyorum. Benimle birlikte gelin. Aa, bu arada çok önemli. Çok çok önemli. Bu akşam kayıt olmak için hala dakikalarınız, saatleriniz var. Bu akşam saat yirmi birde anneyi şifalandırma, anneyi karşımıza alma, ölmüş olsun, terk etmiş olsun, görüşmüyor olalım, küs olalım, barışık olalım, her ne olursa olsun bizi yaşama getirmeye kanallık etmiş biyolojik annemizin bizim hayatımızdaki yeri, onunla bağlantımızı kestiğimizde ne oluyor? Onu yargıladığımızda, suçladığımızda, küçümsediğimizde, hor gördüğümüzde, reddettiğimizde, yok saydığımızda, acıdığımızda, üzüldüğümüzde, ilahlaştırdığımızda neler oluyor? Ve tüm bunların hayatımıza olan negatif etkilerinden anneyi görerek, anlayarak nasıl dönüşümü başlatabiliriz hayatımızla ilgili, hayatımızı daha iyi bir noktaya getirecek bir, e, enerji alanına geçeriz. Buna çalışma olacak. Çok kıymetli bir çalışma. Defalarca yaptım ve defalarca beğenildi ve o beğenilmenin sonucunda istek üzerine tekrar koyduğum bir çalışma ve gördüm ki hala çok insanın ihtiyacı var. Bilenler bilmeyenlerle bu duyuruyu paylaşsın. Sayfamda başa tutturulan ilanlarda anne şifalanması diye geçiyor. Saat yirmi birde başlayacak. yirmi iki otuz bazen sarkabiliyor yirmi üçe kadar ama en az yirmi iki otuza kadar bir buçuk saat boyunca annemizi algılamaya, anlamaya, hissetmeye, onunla ilgili bakış açılarımızı gözden geçirmeye ve arkasından bir anneyle aramızdaki ilişkiyi şifalandırmak için meditasyonla son bulacak. Düşünenler ve ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınıza söyleyin. Duyurunun üzerindeki Instagram sayfasında başa tutturulan ilan üzerindeki şeyde de var, bir video var anneyi şifalandırma sözcükleriyle, onun üzerinde de var. Oraya yazıp bilgi alıp kayıt yaptırabilirsiniz. Hadi bakalım. Ondan sonra haftaya çarşambada muhtemelen on sekizi, on sekiz Eylül'de de karma şifalandırması. Her gün karma yaratıyoruz. Her dakika yaratıyoruz. Ve bu fark ettiğimiz, fark etmediğimiz, bize atalarımızdan aktarılan veya bizim yarattığımız Her gün içinde olduğumuz şu karma meselesini aynı şekilde Zoom üzerinden onun da duyurusu var. Bir de ona göz atın. Oldu mu canlarım? Sizi seviyorum. YouTube'a. Hadi gelin. YouTube'a gelin. Evet. Ne demiştik? İşim bana zenginlik getiriyor. Bugünün olumlamasını buraya Instagram'da bu canlı yayının, Instagram'daki canlı yayınımın altına işim bana zenginlik getiriyor yazan herkesin hayatına zenginlik gelsin öyleyse. Hı? Şöyle bir tekrar bir kapak fotoğrafı seçmek için neler mümkün? Hmm. Bundan daha iyi nasıl olur? Geliyorum canlar. Siz de burada toplanın. Bir iki tane soru üzerinde genişleyelim, alan açalım. Hı? Na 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 na. La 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 la. Bugünün hediyeleri nelerdir? İlahi güç benimle sekiz sekiz sekiz. Güzel bir kare yakalayayım hadi. Bana alıştınız mı YouTube'dakiler? Böyle dağınık yayın yapmama alıştınız mı? Peki. Şunu yazıyorum. Yorumlara, yorumlara siz toplanırken işim bana zenginlik getiriyor. İşim bana zenginlik getiriyor. Yazan herkes zengin. Oldu. Bence oldu. Nerede kalmıştık canlarım? Hazır mıyız? Bakayım. Oradaki sayıyı burada görmeye çalışıyorum. Instagram'da son kapattığımda iki yüz yirmi kişiydik. Ne oluyoruz? Nerede o iki yüz? iki yüz yirmi kişinin doksan kişisi mi acaba YouTube kullanıyor?
Saat onda da şu anda Türkiye saati dokuz kırk dört, onda da şeyim var. Online seansım var. Evet. Biraz daha beklerken arka tarafındaki mesajı da okuyorum. Evet, işim bana zenginlik getiriyor. Başkalarının başarıları beni mutlu eder. Çünkü bilirim ki bu başarılarda herkese yer var. Akses'te de diyoruz. Mesela insanlar hakkında, onların zenginlikleri ve paraları hakkında yorum yaparken arkadaşlar, neden o çok zengin, neden o başarılı, neden onun arabası var,